Beyin tümörlerinin tedavisi cerrahidir. İster iyi huylu, ister kötü huylu olsun, tüm tümörler cerrahi olarak tedavi edilirler.
Vay Yılmaz'ım, bu ne çalışkanlık. Bizim yeni otel projesine mi daldın?
Yok Aynalı, Aslı'nın hastalığını araştırıyorum. İnternette bir sürü yayın var. Hepsi de ameliyat şart diyor. Ya bizim dünya çapında beyin cerrahlarımız var. Hatta birkaçını aradım bile. Kimi kongrede, kimi ameliyatta, kiminin de birkaç aylık randevusu dolu. Ulaşmak imkansız.
E alıp götürelim dışarı Yılmaz'ım. Ya da en iyi cerrahı alıp buraya getirelim.
Bir yolunu bulacağız. Ameliyat şart. Bizde ya da dışarıda, yeter ki kurtulsun. Daha ne yaşamış ki bitecek hayatı. Onun ölmesine izin vermeyeceğim.
Aslı yaşamayı fazlasıyla hak ediyor. Yüreğiyle, aklıyla, tertemiz bir kız. Ya kızma da üstünde bir uğursuzluk var be Yılmaz'ım. Yani neye dokunsan kuruyor mu desem. Mutluluk sanki yanından böyle biraz dokunup geçiyor. Ama inşallah bu defa öyle olmayacak.
Mutluluk falan aramıyorum Aynalı. Boş laf bunlar.
Ya üzülüyorum Yılmaz, anla işte.
Tamam üzülelim. Ama bir şeyler de yapmak lazım. Gencecik bir insana yaşam umudu verebilirsem işte gerçek mutluluk bu. Başka bir isteğim yok. Ne işin var senin burada? Evde dinlenecektin.
Evde sıkıldım. Ayrıca gayet iyiyim.
Gel. Sana iyi haberlerim var. Dünya çapında bir beyin cerrahımız var. Yurt dışında yaşıyor ama merak etme, onu da hallettim. Kongreye geldiğinde senin ameliyatını yapacak. Vallahi zor ikna ettim ona göre. Bir tepki ver bari.
Ben ameliyat olmayacağım Yılmaz. Sana söylemiştim.
Ne demek ameliyat olmayacağım? Ya doktoru duymadın mı sen? Ameliyat şart demedi mi?
Sakın üstüme gelme Yılmaz. Ameliyat falan yok.
Neden peki Aslı? Ne oldu senin gelecek hayallerine? Bu kadar zayıf mısın sen Aslı? Hani ölümden korkmuyordun?
Korkmuyorum ölümden. Daha küçücüktüm annem öldü. Sonra babam. Küçükken çok korktum ölümden. Kabuslarım ölüm doluydu. Büyüyordum. Korkum da büyüyordu. Ama korktukça bilendim. Var olan yok olacak işte. Yazgımız zaten buymuş. Bunu anladım. Ölürsem onların yanına giderim dedim. Ve bütün dertler biter. Neden korkacağım ki?
Affedersin. Çok üstüne geldim. Kusura bakma.
Hayatım söz konusuysa izin verirsen kendim karar vereyim. Ben hala yaşıyorum Yılmaz. Hala söz hakkım var. Ameliyat falan olmayacağım. Ameliyat korkusu ölümden beter. Lütfen bırak da günlerimi korkusuzca yaşayayım.
Aslı.
Aslı iyi misin?
O kadar iyiyim ki yakında öleceğim.
Aslı. Aslı bir dakika ne olur.
Çok korkuyorum. Ölmek istemiyorum.
Saçmalama. Bir daha o sözcük yasak sana, tamam mı?
Eskiden kaybedecek bir şeyim yoktu. Hiç korkmazdım. Şimdi sen varsın. Hayatım biterse seni bir daha göremem ki.
Tamam, hepsi geçecek. Yanındayım, aşacağız bunları. Korkma. Birlikte hepsini aşacağız, tamam mı?